Açamıyorum, edemiyorum. Oh be. Selam millet, takoplay ekranlarına hoş geldiniz. Ben Tako. Böyle bir oyun serisinin ikinci videosunda Fantasy Strike'la karşınızdayım efendim. Arkadaşlar, Fantasy Strike PlayStation Store'da şu anda ücretsiz olarak indirilebilir bir oyun. Fakat bu ücretsiz versiyonda açıkçası ben de bilmiyordum. Az önce videoyu çekmeden önce birazcık bakayım dedim. Video, yani oyunla ilgili en azından bir bilgim olsun diye. Daha önce hiçbir videosunu dahi izlemedim. Oyunla ilgili hiçbir haberim yoktu. Sadece bir dövüş oyunu olduğunu biliyordum. Baktım oyuna birazcık şöyle oyunun içerisinde işte arcade modlar var. Hatta gelin, gelin beraber birazcık inceleyelim. Solo mod var. Solo moda giriyorum. Bakın burada arcade mod var. Boss Rush var. Böyle bir Daily Challenge var. Bu açık. Daily Challenge'da her gün bir kere yapabiliyoruz galiba. Arcade modu satın alın diyor. Daha doğrusu oyunun core versiyonunu satın alın diyor. Bastığım zaman Core Pack var ve Collector's Pack var. Oyunu aslında 72 TL'den satın alabilirsiniz. Fakat bir bakalım, bir bakın bu oyun neymiş bir bakalım. Ondan sonra siz karar verirsiniz. Practice modu var. Practice modunda böyle bütün karakterler var ama oyunun biraz sonra size göstereceğimiz yerinde zaten practice yapıyormuş gibi oluyoruz. Local Play seçeneği var fakat yine Core paketi satın almamızı istiyor bu iki versiyonda da, bu iki oyun modunda da diyelim. Neyse, ben solo'dan şuradan single maçtan size bir şey göstereyim. Easy olsun, gösterebileyim. Az önce karakterlere ben baktım. Şurada bir Onimaru. <laughs> İsmi Onimaru'ymuş. Onimaru diye böyle bir Yakuza'ya benzeyen bir karakter var. Bunu beğendim. Bununla oynayayım dedim. Bakalım neymiş? Siz de bir görün bakalım. Evet. Hemen şuradan size karakterlerin hareketlerini göstereyim. Hareket dediğimiz şey bu kadar arkadaşlar. Şu an şu ekranda gördüğünüz şeyler. A, B, C ve S diye tuşlar var. Yani 3 tane hareket yapabiliyorsunuz. Daha doğrusu 3 tane tuşunuz var. A dediği kare, B dediği üçgen, C dediği de yuvarlak. Bir de süper var. Bir de bunların haricinde tutma var. Onları gösteriyor mu bir yerde? Bakayım, ilerleteyim bir şekilde. Göstermiyor. Bir zıplama var ve bir de tutma hareketi var. Bu kadar. Şu bir hareket, bu bir hareket. Geriyle ileriyle başka kombinasyonlar yapıyorsunuz. Hop.
Ha, bakın süperim doldu. Havada süperi yaparsanız başka bir şey yapıyor. Yerde süperi yaparsanız başka bir şey yapıyor. Yerdeki süperi de göstereceğim. Süper barı kendisi otomatikmen doluyor.
Fight!
Oo. Ben hareket çekerken Hatun bana süper çekti. Bakın süper barı ne kadar hızlı doluyor. Aa, oyuna başlamadan önce bir practice modu gibi bir şey yapmışlar. O çok hoşuma gitti. Gerçekten oyundaki bütün hareketleri, zaten çok fazla bir şey yok. Bütün her şeyi gösteriyor bize. Orada işte tutuşları gösteriyor, şeyleri gösteriyor. Oha. Canını gördünüz mü ne kadar da gitti. Oyun böyle bir oyun arkadaşlar. Yani sürekli çok hızlı şekilde rakibi öldürebiliyorsunuz. Birkaç tane hareket var böyle. Combo falan nasıl çekiliyor bilemedim. Mesela yerde çek. Aa, süperi yerde çektim ama yemedi. Her oyun 4 maçtan oluşuyor. 4 maçı kazanan, 4 roundu kazanan daha doğrusu oyunu kazanmış oluyor. Yine böyle yukarıdan alev yağıyor. Bakın 7 bu sefer süperi. Yerdeki süper de bu. Neyse başka bir karakterle devam edelim ya da neyse son roundu da yapalım hadi. Aslında online moda gireyim istiyorum. Online modda birileri var mı bilmiyorum da. Umarım online modda birileri vardır. Bu karakteri beğendim ya. Az önce de bu karakterle oynuyordum. Siz eğer oyunu severseniz, ki ücretsiz olması şu anlamda çok iyi. Oyun ücretsiz. Şu benim oynadığım şeyi siz de indirip oynayabilirsiniz. Çok da ufak boyutlu 4-4-5 GB veya 4.5 GB boyutlarında bir oyun. Online'a girelim bakalım. Ranked, casual, casual olsun. Bizim karakteri seçelim.
Pembe, siyah, şey pembe. Orange. Orange'mış lan. Bu ne biçim orange? Neyse siyah olsun. Near mouse skill tabi. Evet, şimdi ararken ben size anlatayım. Oyun 4.5 GB boyutlarında dedik. PlayStation Store'da ücretsiz olarak indiriliyor. Oyunun içerisindeki modları açmak isterseniz mecburen satın almanız gerekiyor. Satın almak için de işte 72 lirayla oyunun bir sürü modunu açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyunda pek fazla insan yok galiba. Online moda bağlanamadık. Şöyle practice moddan karakterlerin süperlerini falan göstereyim size. Birinci karakterle şöyle başlayalım. Zaten karakterlerin hepsinin hareketleri aynı. Yani karakterlere yapılışı aynı, yani aynı dediğim. Mesela şuna bastığın zaman şöyle bir hareket yapıyor. Kareye bastığın zaman şöyle küçük darbeler. Üçgene basınca da yani heavy ile üçgen arasında bir hareket. Geriye basılı tutarak yaptığın zaman azıcık daha büyüyor. İleriye basılı tutarak yaptığın zaman biraz daha büyüyor. Elini basılı tutarsan tuşlara birazcık daha büyüyor. Şöyle bir süperi var bunun. Aynen. Bu süperi havada yaparsanız birazcık daha değişik oluyor. Ama bunu yapabilmek için demek ki karşı tarafın zıplaması gerekiyor. Neyse, bu karakter böyle. Birkaç tane şöyle vurayım. Hop. Ha, bu karakterde şöyle bir şey vardı. Rüzgarla yapıp her neyse karakter değiştiriyorum. Şu karakteri daha önce ben de oynamadım. Buna bir bakalım. Ha yok, oynadım, tamam. Bu Ninja Student.
Can't catch me.
Bu da böyle bir başka bir karakter seçtim.
It's an honor to fight you.
Yani Fantasy Strike böyle bir oyunmuş arkadaşlar. <laughs> 4 tane tuşu var. O 4 tuşla işte ileri ve geri yaparak oynuyorsunuz. Bu kız karateci kız. Havada yaptığım zaman ne yapıyordu? Bu da havada vuruyor ama acaba şu rakibi yerinde zıplatamıyor muyum ya diğer oyunlardaki gibi? Yok. Super Meter Infinite, Show Input, Change Character, Hide Password. Tamam, peki bunun da süperini yapamayacağız. Ve birkaç tane zıplayarak vurduğun zaman böyle yapıyor. Zıplayarak üçgene bastığın zaman katana gibi bir şey atıyor. Hop. Güzel komboları var bunun aslında. Hatta şu süperi de güzel. Tekrar çekelim.
Birkaç tane vuruyor. Hızlıca öbür karaktere geçiyorum. Panda'yı geçeyim. Ha, bu diplomatla hiç oynamadım. Buna bakalım. Bakalım bunun süperi nasıl? O ne yaptı be? Ha, bununla atıp şöyle vuracak mıyız? Ne bu? Oha. Enerjisi bayağı gitti. Oha. Enerji nasıl gidiyor ya? Bu nedir? Süperine bakayım. Bu neydi şimdi? Tamam, yerdeki süper bir işe yaramıyor. Havadaki süpere bakalım. Havadaki süper de bir işe yaramıyor. <laughs> Neydi bu ya? Şöyle yapalım. Tutmasına bakalım. Ha, oyunda bir de şöyle bir şey var. Eğer tutmaya çalışırsanız ve karşı taraf hiçbir tuşa basmıyorsa az önceki gibi bir counter attack gibi bir şey oluyor. Tutmalar da çeşitli burada. Hem havada... Aa, süper oldu. Neyse. Bu karakteri beğenmedim. Geçelim. Phoenix Archer var. Neyse, yani oyunla ilgili söylenecek pek bir şey bulamadım açıkçası. Şu online'a tekrar girmeyi bir deneyeyim. Girebilirse oynayacağım. Giremezse videoyu burada bitireceğim. Fantasy Strike Online böyle bir oyunmuş. Oynamak isteyenler için işte ücretsiz, buyursunlar indirsinler. Para verip alınır mı derseniz, yani ben çok beğenmedim. Dediğim gibi 3 tane tuşu var. Oraya buraya basıyoruz.
Here comes a new challenger.
Bu arada evet, bir tane karakter bir rakip geldi. Hadi bakalım. Online maç yapıyoruz. Nasıl dayak yediğimi görün bakalım.
Round one. Fight!
Böyle biraz takılıyor. Niye takılıyorsa? Aha, adam yaratığa döndü.
KO!
<laughs> Yaratığa döndü ama benim süperlerin üzerine atladı. Ana, yaratık olarak devam ediyor.
Ne oldu be? Uçurdu ya lan beni. Online modda bir sıkıntı var arkadaşlar. Siz de fark ediyorsunuzdur. Böyle frame'i çok düşük. Neden olduğuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Eğer böyleyse zaten online'da oynanmaz. Ne oluyor lan? Şuna bir süper çekeyim de görsün. Allah kaçtı be. Bu nedir arkadaş? Çok yavaş, çok bug'lı. Galiba uzak durulması gereken bir oyun arkadaşlar. Oha ya, adam gene dönüştü bu şeye. Bu herifin süperini beğendim. Hayda. Hay, öyle bir süperi var ki hayvan herifin. Kaçamıyorum, edemiyorum. Oh be. Zamanlamam şahaneydi. Hoho. Kestim biçtim ya. Kesmesi biçmesi güzel de böyle takıla takıla oynaması rezalet. Hayda aman. Bu nedir ya? Gördüğünüz üzere tek bir hareket yaparak yeniyor beni. Çünkü önde zaten yapacak başka hareket yok. Böyle ikide bir tutuyor beni aslında.
Evet, yenildim.
You lose.
Rezalet bir online deneyimden sonra arkadaşlar videoyu burada bırakalım, bitirelim. <laughs> Bu ne ha? <laughs> Burası çok hoş olmuş. <laughs> Level alırken, XP alırken, kazanırken böyle şınav çekiyor. Güzel olmuş. Evet, oynamayı düşünmeyeceğim bir oyun. Videoyu çektikten sonra muhtemelen oyunu sileceğim PlayStation'dan. Size bilmiyorum. Bu da böyle bir oyunmuş demek için videoyu çektim. Bir sonraki videoda görüşene kadar ben Tako. Bizimle kalın, benimle kalın dostlar. Bye, smile.